Vallahi pek bir şey anlatmadı. Yani bir parti fikri vardı kafasında ama en son ne yaptı bilmiyorum.
Kesin güzel bir şeyler hazırlıyordur o ya. Seviyor öyle şeyleri.
Kesin.
Bu gerizekalı da ölecek kıskançlıktan ya. Neymiş bu konsept kendisininmiş de bilmem neymiş. Ya sen yılların Güzin ablasından aparmadın mı zaten bu konsepti? Kime hava atıyorsun yani? Bana da laf sokmuş bir de salak bak. Taklitler asıllarını yaşatırmışmış. Yesinler. İşi gücü stoklamak zaten.
Kim ki o?
Purple Lipstick diye biri. Neyse dinleyin dinleyin bak şimdi. Aşk Böceği bana bir soru sormuş.
Aşk böceği kim?
Bilmiyorum ki. Kimse kendi adıyla yazmıyor ki, herkes nickname kullanıyor. Uzun zamandır bir kıza çok aşığım. Onu neredeyse her gün görüyorum. Aramız da iyi ama bir türlü ikinci aşamaya geçemiyorum. Ne yapmam lazım? Sevgili aşk böceği. Eğer kararın kesinse, bu kızı elde etmeyi kafana koyduysan kesinlikle geri adım atma.
Doğru. Bak Özgür'e ne yaptı etti bir şekilde beni kendine aşık etti mesela.
Doğru. Bak Özgür'e ne yaptı ne et... Ne yapıyorum ben ya? Heh. Mutlaka ona olan sevgini, aşkını belli et. El alem ne der, ne düşünür diye sakın dertlenme. Aşık adam gurur yapmaz.
Kesinlikle.
Bu arada kız sana ben bir ilişki yaşamaya hazır değilim derse sakın inanma aşk böceği. Sonuçta kızlar olarak ilişki yaşamaya hazır olmasak da talep olursa 5 dakikaya hazırlanıp çıkabilecek potansiyeldeyiz biz.
Yani.
Nasıl gidiyorum kızlar?
Süper.
Ama ben merak ettim şimdi sonunu nasıl bağlayacaksın bunu?
Ha. Şöyle. <clears throat> Öncelikle çiçekten gir. Kızın ruhuna hitap edecek bir çiçek buldun mu? Heh, doğru yoldasın demektir. Şunu da asla unutmaman lazım. Kadınlar karmaşık yaratıklardır. Hayır derler ama her zaman hayır anlamına gelmez. Evet de her zaman evet demek değildir.
Ne?
Sil onu bence.
Yok ya, bence böyle iyi oldu. Sonuna kadar zorlasın yani.